İyi günler arkadaşlar. Adım Sevil ATLIHAN, biyoloji öğretmeniyim. Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sizler için uygulamış olduğu TYT deneme sınavının biyoloji sorularının cevaplarını birazdan sizler için çözümlemeye çalışacağım. Evet, 15. soruyla biyoloji soruları başlıyor. Soruya bakıyoruz. Yukarıda verilen besin piramidi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur şeklinde bir besin piramidi sorusu. Bu soruyu yapabilmemiz için bazı bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor. Buradaki P canlısının çürükçül bir canlı olduğunu, çürükçül yani saprofit beslenen bir canlı olduğunu ve besin piramidinin her basamağından sisteme dahil olabilen bir canlı olduğunu hatırlamam gerekiyor. Bunun dışında besin piramitlerinde aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça birey sayısının azaldığını, birey sayısı azalır. Birey sayısının azalmasına bağlı olarak biyokütle azalır. Biyokütle azalır. Kimyasal birikim aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça biyolojik birikim diyoruz buna. Biyolojik birikim artar, artar. Her basamakta yukarıya aktarılan enerji miktarı, aktarılan enerji azalır şeklinde bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor. Şimdi bu bilgileri hatırladıktan sonra hangisi doğrudur şeklinde soruyu değerlendirebilmek için şıklarımızı okuyoruz. A şıkkı diyor ki X'ten T'ye doğru gidildikçe, X'ten T'ye doğru yani yukarı doğru çıkıyorum, toplam kütle artar. Biz ne dedik? Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça biyokütle azalır. Dolayısıyla A yanlış. B şıkkı T'den X'e doğru gidildikçe, yani piramidin üstünden alt kısmına doğru inildikçe biyolojik birikim artar diyor. Biyolojik birikim yukarıya çıktıkça artar, aşağıya indikçe azalır şeklinde olacak. Dolayısıyla bu da yanlış. Ben doğru bilgiyi arıyorum.
C şıkkına bakıyoruz. P saprofit olup her basamakta görev alır. Başta piramidi değerlendirirken P canlısının çürükçül beslenen, yani saprofit beslenen bir canlı olduğunu, her seviyeden sisteme dahil olabildiğini söylemiştik. Doğru bilgiyi bulduk aslında. Evet, cevabımız C ama biz D ve E şıkkını da bir okuyalım. Ne demiş bize bu şıklar? Z'nin sayısındaki azalma, şuradaki 3. trofik düzeydeki canlının sayısındaki azalma Y'nin azalışına neden olur. Burada çocuklar av-avcı ilişkisini hatırlayacaksınız. Z canlısı Y canlısını yiyerek beslenecek. Z'deki azalma Y sayısında artışa neden olur. D de yanlıştır. E şıkkını okuyalım. Y etçil, T otçul olarak beslenir demiş bize. Burada çocuklar besin piramitleri ister karasal alanda olsun ister sucul alanda olsun birinci trofik düzeydeki canlı her zaman üretici bir organizmadır. Yani karasal alanda bu bir bitki olabilir. Dolayısıyla Y, yani X'in üzerindeki canlı bunu yiyerek besleneceği için Y canlısı otçuldur. T canlısı ise etçildir. Dolayısıyla E şıkkı da yanlış bir bilgi oluyor. 15. sorunun cevabı C olarak karşımızda. Geçiyoruz 16. soruya. Pardon. 16. soru bir soy ağacı sorusu çocuklar. Yukarıdaki soy ağacında bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir diyor. Bu özelliğin kalıtımı ile ilgili kalıtım biçimlerinden hangileriyle aktarılması mümkün olabilir demiş. Kalıtım biçimi olarak da bize 5 koşul sunmuş. Bu tip sorularda, soy ağacında bu tip soruları çözerken size verilen bu kalıtım biçimlerini soy ağacında denemeniz gerekiyor. Şimdi bakıyorum. Birinci kalıtım biçimi X'e bağlı çekinik. X'e bağlı çekinik demiş sevgili öğrenciler. X'e bağlı çekinik deyince aklınıza hemen hemofili ve renk körlüğü kalıtımı gelmeli. Renk körlüğü. Neden? Çünkü hemofili ve renk körlüğü birinci öncülde verildiği gibi X kromozomu üzerinde resesif genle kalıtılan özelliklerdir. Ben şimdi bu soruda hemofiliyi uygulayacağım. Hemofilinin dişiler için biliyorsunuz 3 genotipi olabilir. Şöyle onları size hatırlatmak için hemen buraya yazıyorum. Bu sağlıklı bireydir.
Şu heterozigot durumda olan birey taşıyıcı dişidir. Hasta olan dişide ise şöyle bir genotip olması gerekir. Erkek bireylerde iki genotip yazılabilir hemofili için çocuklar. XY kombinasyonudur erkek bireyler. Ya sağlıklıdır ya da hastadır. Erkeklerde hemofili ve renk körlüğü için taşıyıcılık genotipi yoktur. Şimdi bunları soy ağacında uygulayacağım. Taralı olan bireylere, erkek bireylere taralı olarak verildiği için hemofili olduğunu kabul ederek şu şekilde genotipler yazacağız. Dişi bireyin de hasta olabilmesi için şöyle bir genotip yazacağız. Şimdi uygulayacağız. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Şu kız çocuğunun babası hemofili. Kızlar X kromozomunu babadan alacaklar. Dolayısıyla bu dişide hastalıklı bir gen var ama taralı olarak verilmediği için annesinden sağlıklı bir gen almış. Yani şöyle bir genotipe sahip olabilir. Yukarıya çıkıyorum. Buradaki dişi kızlardan birisi, çocuklarından birisi hemofili, diğeri taşıyıcı. Baba hemofili. Öyleyse bu annenin taşıyıcı olduğuna karar veriyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi şurada hasta bir baba var. Kızlara hastalıklı geni verecek bu baba. İki kızı var. Şöyle hastalıklı geni yazıyorum. Taralı olmadığına göre bu bireyler, anne de taralı değil. Annenin genotipi için iki alternatif olabilir çocuklar. Şöyle ya da şöyle olabilir. Bu durumda taralı olmadığına göre şu kız çocukları, bunlar da taşıyıcı durumda. Yani birinci öncülde bize verilen X'e bağlı çekinik kalıtımı burada verilen soy ağacıyla uyumlu çıktı. Biri cevap kutusuna atıyorum bu durumda. İkinci öncülü test edeceğiz. İkinci öncül içinde şimdi bakıyoruz. Ne demiş bize? Otozomal eş baskın. Otozomal eş baskın kalıtımı denilince A, B kan grubunu hatırlamalısınız. Ve taralı olan bireylere hemen AB kan grubunu yazmalısınız. Eş baskınlık kalıtımıdır çünkü. Uyguluyoruz. AB kan grubu oluşmuş. Baba AB. Bu kızın genotipi nasıl olabilir? Şöyle yapalım. Bu anne A olabilir, B olabilir. Bu durumda buradaki çocuk A olabilir ya da B olabilir.
Bunda bir sıkıntı yok. Şuraya geliyorum. Baba AB, oğlu AB. Aynı şekilde burada anne A ya da B olma ihtimali var. Aynı şekilde bu kız çocuklarında A ya da B olma ihtimalleri var. Dolayısıyla ikinci kalıtım şekli de soy ağacıyla örtüştü. 3'e geliyorum. X'e bağlı eş baskın diyor çocuklar. Şöyle temizleyelim bunu. X'e bağlı eş baskın. X'e bağlı eş baskın kalıtımının burada gördüğünüz soy ağacına uyum sağlayabilmesi mümkün değil. Neden? Çünkü erkekler taralı verilmiş ve erkeklerin genotipinin XY olduğunu biliyorsunuz. X'e bağlı eş baskın olması için ikinci bir X'e ihtiyaç var. Dolayısıyla üçüncü kalıtım şekli cevabımız olamaz. Soy ağacıyla örtüşmüyor gördüğünüz gibi. Üçü cevap kutusuna atamıyorum. Diğer öncülü test edelim. X'e bağlı baskın demiş. X'e bağlı baskın çocuklar. Şöyle bunlar XY tekrar yazıyorum. X'in üzerinde baskın gen olduğunu düşünün. Bu kız çocuklar X'i babalarından alacaklar ama taralı olarak verilmemiş. Yani dördüncü öncülde verilen kalıtım biçimi soy ağacıyla örtüşmüyor. 3 örtüşmüyor, 4 örtüşmüyor, 1 ve 2'ye evet dedik. Kaldı 5. 5'te de demiş ki otozomal çekinik kalıtımı soy ağacına uyar mı uymaz mı? Şimdi onu test edelim. Çocuklar otozomal bir karakterle ilgili bir veri verdiğinde harf kullanacağız. A harfi kullanalım mesela. Otozomal çekinik dediği için küçük a harfini kullanacağız. Taralı olan bireylere şu şekilde küçük a küçük a genotipini yazacaksınız. Bu durumu uygulayalım bakalım. Şuna bakıyorum, bu dişide fenotipte özellik görülmemiş. Şöyle olabilir diye düşünüyorum. Bunun oluşabilmesi için annesinin şöyle olması gerekir. Şu çocuğun da oluşabilmesi için. Devam ediyorum. Bu erkek çocuk bir A'yı babasından, annesinden de bir küçük A alması için annenin heterozigot olması gerekir. Bu kızlar taralı olmadığına göre şu şekilde heterozigot genotipe sahip olabilirler. Yani 5. kalıtım şekli de gördüğünüz gibi soy ağacımızla örtüştü. Cevabımız 1, 2 ve 5 şeklinde, yani D şıkkı oldu çocuklar.
17. soru. Grafikler verilmiş bize gördüğünüz gibi. Ne diyor? Besin sentezi sırasında gerçekleşen grafiklerinden hangileri protein ve trigliserit sentezinde ortaktır? Çocuklar, besin sentezi dediği bir kere nedir? Dehidrasyon olayıdır. Dehidrasyon. Dehidrasyon olaylarında biliyorsunuz ki ATP harcanır. Reaksiyon sonunda su açığa çıkar. Monomerler arasında bağlar kurulur. Bana diyor ki protein ve trigliserit sentezinde yukarıda verilen grafiklerden hangileri ortak olabilir? Şimdi ben protein sentezinin denklemini hatırlatıyorum size. N sayıda amino asit peptit bağıyla birbirine bağlanır biliyorsunuz. Yapıdan protein çıkar ve reaksiyon sonunda N-1 sayıda su açığa çıkar. Oluşan bağ sayısıyla, peptit bağ sayısıyla reaksiyon sonunda çıkan su sayısı birbirine eşittir ve kesinlikle bu süreçte sistem ATP harcar. Yağ için bir denklemimizi yazalım. Trigliserit diyor çünkü. Trigliserit oluşumunda 3 yağ asidi ester bağıyla birbirine bağlanır. Gliserinle şöyle devam ediyorum çocuklar. Nötral yağ oluştu. Trigliserit denilen molekül oluştu ve yapıdan 3 su çıktı. Neden 3 su çıktı? Arada 3 tane de ester bağı var. Şimdi bu hatırlatmalardan sonra grafiklere bir bakalım. Protein ve trigliserit sentezi için ortak olabilecek grafikleri seçeceğiz. Birinci grafik oluşan su miktarı bağ sayısı grafiği çocuklar. Su sayısıyla bağ sayısı artıyor. Artan bir eğri verilmiş. Öyleyse birinci grafiğimiz doğru. İkinci grafiğe bakıyoruz. Kullanılan ATP ile oluşan su miktarı grafiğini vermiş. Su miktarı artarken ATP, kullanılan ATP miktarının azaldığını söylüyor bu grafik bana. Oluşan su miktarı artıyor. Bu açıdan doğru ama ATP tüketilir dedik sentez reaksiyonlarında. Dolayısıyla ikinci grafiği doğru kabul edemiyoruz. Üçe bakıyorum. Enzim miktarı oluşan molekül miktarı grafiği. Oluşan molekül miktarı artıyor. Enzim miktarı sabit. Enzim dediğimiz şey çocuklar biyolojik katalizördür. Tepkimeye girdiği gibi hiçbir değişime uğramadan tepkimeden aynen açığa çıkar ki sabit gösteriyor. Molekül miktarı, işte protein miktarı arttı, yağ miktarı arttı. Dolayısıyla üçüncü grafik doğru. Yani 1 ve 3'ü doğru dedik. Öyleyse cevabımız C şıkkı oldu çocuklar.
18. soru, şöyle bir bakıyoruz. Hücre teorisiyle ilgili bize bazı bilgiler vermiş. Şöyle diyor, hücre ile ilgili yapılan çalışmalar sonucunda hücre teorisi geliştirilmiştir. Bu teoriye göre 5 tane bilgi vermiş bize teoriye bağlı. Birinci bilgide canlılar hücre veya hücrelerden oluşur. 2. Hücre canlının temel, yapısal ve işlevsel birimidir. 3. Tüm hücreler kendinden önceki hücrelerin bölünmesiyle meydana gelmiştir. Dördüncü bilgi, hücreler kalıtım maddesi içerir ve bunu bölünerek yavru hücrelere aktarır. Son olarak da tüm metabolik olaylar hücre içinde gerçekleşir şeklinde bilgiler vermiş. Buna göre hücre teorisinde aşağıda verilen durumlardan hangisine değinilmemiştir diyor çocuklar. Dikkatli okuyalım şıkları. A'da diyor ki özümleme ve yadımlama olaylarının hücrede gerçekleşmesi. Siz hemen şuradaki son ifadedeki metabolik olaylar hücrenin içinde gerçekleşir yakalamalısınız. Neden? Metabolizma dediğimiz şey özümleme ve yadımlama dediğimiz olayların toplamıdır çocuklar. Anabolik reaksiyon ya da katabolik reaksiyon olarak da ifade edebiliriz. Yani A'da verilen ifadeyle yukarıdaki ifadeleri eşleştirmek mümkün. B'yi okuyorum. İlk hücrenin nasıl oluştuğu. Şurada çocuklar sizi bu konuda yanıltabilecek üçüncü bilgi olabilir. Ama üçüncü bilgiyi dikkatli okuyalım. Tüm hücreler kendi hücrelerin bölünmesiyle meydana gelmiştir diyor. B şıkkında ise ilk hücrenin nasıl oluştuğuyla ilgili yukarıda bir ifade yok. Aradığımız cevap B. Diğer üç şıkka bakalım. Yeni hücrelerin nasıl meydana geldiği. Yeni hücreler kendinden önceki hücrelerin bölünmesiyle meydana gelmiştir. Bununla eşleştirilebilir. C şıkkı. D. Kalıtım maddesinin yavru hücrelere aktarılması. Dördüncü bilgide bakınız. Hücreler kalıtım maddesi içerir ve bunu bölünerek yavru hücrelere aktarır diyor. D şıkkını bu bilgiyle eşleştirmek mümkün. E şıkkı canlıların tek veya çok hücreli olduğu, o da ilk bilgi. Canlılar hücre veya hücrelerden oluşur şeklinde bir eşleştirme mümkün. Cevabımız B şıkkı çocuklar. Evet. 19. soru bakteri bilginizle, genel bakteri bilgisiyle alakalı bir soru çocuklar. Yukarıdaki şekilde bakteri ve bazı kısımları verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bütün bakterilerde bulunmaz? Dikkatli okumamız gerekir. Bütün bakterilerde bulunmaz olan yapıyı bulacağız. Şıklara bakalım. A şıkkı ribozom diyor.
Biliyorsunuz ki ribozom hem prokaryot hem ökaryot bütün hücrelerde var olan bir organel. Dolayısıyla cevap A olamaz. B şıkkı hücre çeperi diyor. Bütün bakterilerin peptidoglikandan oluşan bir çeper yapısı vardır. Cevap B olamaz. C şıkkı DNA. Genetik materyal DNA'dır çocuklar. Sitoplazması olmayan bir hücresel yapı yok. Kamçı. Cevabımız tabii ki kamçı. Kamçı bazı bakterilerde bulunan bir yapıdır sevgili öğrenciler. Şimdi son sorumuza geliyoruz. Son sorumuzda şöyle bakalım. Madde geçişleriyle alakalı bir soru. İki tane kap verilmiş, A kabı ve B kabı şeklinde. Bu kaplarda %20'lik glikoz çözeltisi var. Her iki kaba da içinde %10 glikoz bulunduran alyuvar hücreleri bırakılmış. Ve bir süre sonra A kabındaki glikoz yoğunluğunun %15'e, B kabındaki glikoz yoğunluğunun %25'e çıktığı tespit edilmiş. Buna göre diyor, A ve B kaplarında gerçekleşen olaylardan hangileri ortaktır? Üç yöntem vermiş bize. Difüzyon, aktif taşıma ve fagositoz. Bu öncüllere baktığınızda üçüncü olayı, fagositozu bir kere elemeniz gerektiğini görmelisiniz. Fagositoz bir endositoz şeklidir. Polimer maddelerin geçişidir. Burada polimer bir madde yok. Üçün olduğu hiçbir şık sizin cevabınız olamayacak bir kere. Nasıl yapacağız şimdi? Şöyle yapıyorum çocuklar, bakın. Şurası A, şurası B olsun. A kabında %20 glikoz var ise burada ne kadar su vardır? %80 su vardır sevgili öğrenciler. Aynı şekilde B kabında da %20 glikoz var. Dolayısıyla geri kalan, çözeltinin geri kalan kısmı %80 sudur. Al yuvarların olduğunu düşünün şurada. Her iki kapta. Al yuvarlar. Al yuvarlardaki glikoz derişimi %10 olarak verilmiş bize. Al yuvarlardaki su miktarı %90. Şimdi burada bir kere su açısından al yuvarlardan her iki ortamda çok yoğundan az yoğuna doğru bir su geçişi olacak. Çok yoğundan az yoğuna doğru olan bu geçiş difüzyon olayıyla sağlanır. A kabında glikoz oranı %15'e düşmüş, B kabında glikoz oranı %25'e çıkmış.
A'daki glikoz geçişi difüzyonla, B'deki glikoz geçişi aktif taşımayla oluyor. Ama bize diyor ki A ve B kaplarındaki ortak metodu bul. Dolayısıyla her iki kapta gerçekleşen ortak metot görüyorsunuz difüzyon, yani cevap A şıkkı oluyor. Bu şekilde biyoloji sorularını tamamlamış olduk sevgili öğrenciler. Umarım size faydalı olmuştur. Güzel bir deneme geçirmişsinizdir. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.